Herkese merhabalar. Ben Duymer Akademi'den odyolog Ekin Taş. Sese Anlam Katanlar programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu programımızda Profesör Doktor Meral Didem Türkyılmaz hocamızla beraberiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bu programımızda çift taraflı işitmenin öneminden ve çift taraflı işitme cihazı kullanımının faydalarından bahsedeceğiz. Hocam, bize çift taraflı işitmenin ne olduğunu açıklayabilir misiniz?
Tabii ki de çok teşekkürler. Çift taraflı duyma sesleri her iki kulak tarafından algılanması demektir. Biz bu yetenek sayesinde seslerin nereden geldiğini, yönünü, mesafesini, derinliğini algılamamızı kolaylaştırır. Ses kaynaklarının derinliğini daha doğru anlamamıza yardımcı olur çift taraflı duyma. Çoğumuz doğal olarak çift kulakla duyarız. Bu da seslerin kaynağını belirlememize, çevremizdeki sesleri daha net bir şekilde algılamamızı sağlar. Böylece yalnızca çevremizi tanımakla kalmayız, aynı zamanda sosyal hayatımızı, güvenliğimizi ve hatta günlük işlerimizi çok daha kolay hale getirmiş oluruz.